Size Bizim Behçet hikayelerinde iki tane paylaşacağım. Eminim hoşunuza gidecektir. Büyük bir tebessüm edeceksinizdir. Hikayemize başlıyoruz. Dikkatli dinleyin. Sevgili okul öğrencileri, bunlar hepsi de benden size hediye. Sömestr tatilinizde bol bol vakit geçirmeniz ve anneniz babanızı üzmemeniz dileğiyle hikayemize başlıyoruz. Bizim Behçet bir, Bizim Behçet iki. Hey çocuklar, koşun koşun. Ne oldu baba? Top oynuyoruz. Tamam gelin. Sürprizim var. Ha, alın bakalım. Mis gibi kiraz çok faydalı. Hafızaya, sindirime yardımcı olur. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Teşekkür ederiz Şükrü amca. Çok lezzetliymiş. Ham hum. Afiyet olsun. Söyle bakalım. O Fikret, okulda en çok hangi dersi seviyorsun? Hmm. Ben mi? Geometri dersi seviyorum Şükrü amca. Oo maşallah ne güzel. Sana da bu yakışırdı. Çok memnun oldum. Peki ya da geometri? Çünkü öğretmen tahtaya şekil çizerken biz de arkada rahat rahat konuşabiliyoruz. Bizim Behçet iki. Behçet'in arkadaşı ilk kulübü kurar ve ilk defa Behçet'i davet eder. Behçet, gel seninle her hafta bir iyilik kampanyası yapalım. Nasıl bir kampanya? Bağış mı yapacağız? Bende para yok ki. Yok yok. Hadi takip et. Hadi takip ve takip et. İkisi birlikte koşarak pazar yerine gelirler. Teyzeciğim, biz iyilik kulübü kurduk. İzin verirseniz poşette eve kadar taşıyalım. Ah yavrum, berhudar olasınız. Yarısı da ben alayım. Sağ olun çocuklar, buraya harçlık yaparsınız. Teyze, biz para için yapmadık. Almayız. Yoksa iyi ne anlamı kalırdı? Tabii ki. Hump. Behçet yorgun argın kendi evine döner. Behçet, oğlum hadi hazırlan da pazara çıkalım. Poşetleri taşımama yardım et. Bugün kontenjan doldu anneciğim. Ama harçlığa zam verirsen düşürürüz. İnsan para için anneye yardım eder mi yavrum? Ben başka bir teyzeye para almadım, yardım et. Kontenjan bitti. Evet arkadaşlar. Biri derste geometri dersi işlemiş. Birinde iyilik etmiş arkadaşlar. İyilik kulübü kurmuşlar. İki, birinci hikayemize geçecek olursak eğer.
Babaları çocukları çağırır, çocuklara bir şey hediye eder. Kiraz hediye eder. Ve baba şöyle bir soru sorar çocuklara. İlk önce ikram ettikleri için teşekkür etti. Sonra da okulda hangi ders gördüklerini sordu arkadaşlar. Geometri dersi görmüş. Niçin geometri dersiymiş? Şu şekilde arkadaşlar anlatayım. Çünkü öğretmen tahtaya şekil çizerken biz de arkada rahat rahat konuşabiliyoruz. Arkada rahatlıkla konuşabilmek için söylemişler. İkinci hikayemize gelince Behçet iyilik kulübü kurmaya karar vermiş. İyilik kampanyasında bulunmuş arkadaşlar. Yani muhakkak ki sizlere de yardım ediyorsunuz büyüklerinize. Her dediklerini yerine getiriyorsunuz inşallah umarım. Bir teyzeye yardım ediyorlar torba taşırken. Yani evine kadar bırakıyorlar. Ondan sonra da teyze onlara harçlık veriyorlar. beş on lira veriyorlar. Ve teyze, teyzeye de teşekkür ediyorlar. Ondan sonra yorgun argın eve dönüyorlar. Anneleri pazarı davet ediyor. Çocuklarını yardım etmek konusunda. İnsan para için anne yardım eder mi yavrum diyor. Bakın birisi söylemiş. Ben başka bir teyzeye para almadan yardım ettim. Kontenjan bitti demiş. Bu çok güzel bir hikayedir. Ve bu hikayeden ilk dostlar çıkardıysanız bana yorumlarda teker teker adlarınızı, soyadlarınızı yazın ilkokul öğrencilere ve ortaokul öğrencilere ve üniversite öğrencilere lütfen. Sizlerden rica ediyoruz. Mezun olmuş okul, mezun olmuş öğrenciler de olabilir. Ve bu hikayede merak ettiğiniz sorularınızı bana sorabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlar kısmında bize belirtin, anlatın. Bir de hikayede ne olduğunu bitti zaten anlatmaya çalıştım. Tekrar tekrar ve hikayeler paylaşmak istiyorum sizlerle. Paylaşayım ki sizler de bilin, ben de bileyim. Ben güzel bir soru çıkarttım. Eminim sizler de bu belediye güzel bir soru çıkardığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Bu hikayeleri yazan, yazan kişi T. Akdemir, Seda Güler yapıyor. Karikatür birisi da sevgilerimizi yapmamızı yapıyoruz. Bizim Behçet bir, bizim Behçet iki idi.
Bu iki hikaye çok güzeldi. Eminim sizin de hoşuna gitmiştir. Ve burada da videoyu bitiriyoruz. Dediğim gibi bu hikayeden ders çıkaran varsa bize yorumlarda yazabilirsiniz. Merak ettiğiniz bir sorularınız varsa da bildirip anlatabilirsiniz. Ve en fazla beş bin like atması istiyoruz. Ki daha çok böyle hikayelere devam gelsin. KaanAcar Melodika konserleri sadece müzikle çalmakla kalmıyor, hikayeleri de anlatabiliyoruz. Karikatür hikayeleri anlatıyoruz. Eminim ki sizler bunu memnuniyetle karşılıyorsunuzdur ve beğeni atarak. Hadi bakalım sizler bunu yaparsınız siz. İlkokul öğrencileri, üniversiteler, ve ve sonuç öğrenciler lütfen sizlerden tek isteğim beş bin like atmanız. Hadi bakalım. Siz bu işi bilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay. Bizim Behçet bir, bizim Behçet iki idi. Hadi bakalım yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Ve iyi geceler. Tatilinizi güzel geçirin. Kışı sakın dışarı çıkmayın. Hasta olursunuz. Annenizin babanızın sözünden sakın ama sakın çıkmayın. Sizleri çok ve çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Pekmez tayin pekmez yiyin. Hasta olmayın. Meyve sebze tüketin. Aşırı yağlı içeceklerden uzak durun. Gazlı içeceklerden uzak durun. Yağlı yemeklerden uzak durun. Sağlıklı beslenin. Evde spor yapın. Mutlaka sakın unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.
Oğlum seyretsene bak, karışma amca falan. Anlaşılıyor.